Değerli Hazirun, delegeler tarafından imzalanmış teklife göre divan başkan ve üyelik seçimlerinin liste yöntemine göre ve aynı anda yapılması değerlendirilmektedir.
AK Parti Kozlu dördüncü olan Kongresi Kozlu Karaca Düğün Salonu'nda yapıldı. Kongreye AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, AK Parti Milletvekili Muammer Avcı, AK Parti Milletvekili Saffet Bozkurt, AK Parti Milletvekili Ahmet Çolakoğlu, İl Genel Meclis Başkanı Necdet Karaveli, Milliyetçi Hareket Partisi Kozlu İlçe Başkanı Atakan Karali, önceki dönem Milletvekili Hamdi Uçar, önceki dönem Belediye Başkanı Ali Bektaş, Kamusen Başkanı Kamuran Aşkar, Enerji Birsen Başkanı Sedat Güngör, Zonguldak Köyleri Kalkındırma Derneği Başkanı Necati Başar, belediye başkanları, ilçe başkanları, meclis üyeleri ve partililer katıldı.
Mercimek.
Kongre Divan Başkanı Ersan Aksu, Divan Başkan Yardımcısı Erdal Mercimek, Katip Üye Yasin Başar, Çağdaş Kardeş, Adem Şahin'den oluştu. Kongre saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Programda ilk olarak AK Parti videosu katılımcılara izletildi.
Yollar dikenli, dertler büyüktü. Hangi yana çevirsek başımızı derman bekleyen insanlar vardı. Nereye kulak kabartsak bir yardım çığlığı. AK Parti'nin ilk ve en önemli icraatı güçlü bir Türkiye'nin mümkün olduğuna bu milleti inandırmaktı. Milletimize bunu hayal ettirmek bile o yıllar için çok zordu. Çünkü halk tek darbede yerle bir olacak kadar kırılgan bir ekonomiyle yaşıyordu. Hastasına ilaç bulamadığı, sevdiklerine bir sedyenin dahi çok görüldüğü zamanlardı. seksen yıl evvel yedi düvele diz çöktürmüş bir millet hayal kurmayı bırakmıştı. Başını yerden ne vakit kaldırsa tek gördüğü çöp dağlarıydı. Halbuki Türkiye çok daha iyisini hak ediyordu. İşte biz böyle bir ülke devraldık. Sabahlara dek çalışarak ekonomiyi güçlendirdik. Sağlıkta işkenceye dönen sistemi değiştirip yurt içinde hatta yurt dışında başarılara imza atan, dünyaya örnek olan bir sistem meydana getirdik.
Açılış konuşmasını yapan Samsun Milletvekili ve İl Koordinatörü Ersan Aksu, Kozlu'da yaşadığı geçmiş günlerden bahsetti.
Samsun'da teşkilatlarda görev yaptıktan sonra uzun süre Yaklaşık beş yıl il başkanlığı sürecimizden sonra bu dönem Samsun Milletvekili olarak aynı zamanda mecliste Plan Bütçe Komisyonu olarak görev yapmaktayım. Zonguldak deyince bazı okuduğum kitaplardan mütevellit Kozlu öncelikli olarak aklıma gelir. Kılıçlar Mahallesi'nden der, biraz sonra ismini söyleyeceğim, denize bakardım. Zonguldak vilayetinin Kozlu nahiyesinin Kılıçlar Mahallesi'nden dört beş yaşlarında denize doğru bakardım. Deniz gider, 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 ufka kadar, gökyüzüyle denizin birleştiği yere kadar görürdüm. Sonra oradan suyun boşluğa doğru aktığını zannederdim. Sonra sonra öğrendim ki deniz öyle boşluğa doğru akmazmış. Sonra Zonguldak merkeze taşındık. Babam mühendisti, santral müdürü. Sonra oradan Çatalağzı'nda okula başladım der ve sonra Zonguldak'tan Ankara'ya gittik. Zonguldak'tan Ankara'ya gidince benim de cennetim, dünya cennetim bitti der. Burayı öyle görür. Kozlu'yu öyle görür. Felsefe tarihçisi ve bana göre son devrin bin dokuz yüz kırk yedide doğup iki bin bir yılında vefat eden Şaban Teoman Duralı'dan bahsediyorum. Ve bu milletin köklerini ve göklerini en iyi okumuş son dönem bilim adamlarından biri bana göre. Ve ben Zonguldak deyince, Kozlu deyince ilk aklıma gelen Kılıçlar Mahallesi'nde doğan Şaban Teoman Duralı'dır.
AK Parti Kozlu İlçe Başkanı Ali Duyar, kongreye katılan partilere seslenerek halkımızın beklentisi büyük, daha yapacak çok işimiz var dedi.
AK Parti halktan aldığı güçle liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde Türkiye'nin her köşesine hizmet götürmüş ve milletimizin her bir ferdinin geleceğini aydınlatmaya gayret etmiştir. Bugün burada toplanmamız, toplanmamızın önemi büyüktür. Birlik ve beraberlik içinde daha güçlü yarınlara doğru adım atmak, ülkemizin kazanımlarını koruyarak daha da ileriye taşımak için bu kongrenin kritik bir dönüm noktasında olduğunu biliyoruz. İlçemizde gerçekleştirdiğimiz hizmetlerle her geçen gün Halkımızın yaşam standartlarını yükseltmek için çalıştı. Bugün geldiğimiz noktada milletimizin bizden beklentisi daha büyük, sorumluluğumuz daha ağırdır. Ancak yaptıklarımız yeterli değil. Yapacak daha çok işimiz var. Halkımızın güvenine layık olmak için önümüzdeki dönemde daha fazla çalışmaya gayret edeceğiz. Partimizin önce millet, önce memleket düsturuyla hizmet etmeye devam edeceğiz.
İl Genel Meclis Başkanı Necdet Karabil de AK Parti'nin tabela partisi olmadığını vurguladı.
AK Parti kesinlikle bir tabela partisi değildir. AK Parti milletin partisidir. Bu halkın partisidir. Ve halkın gücüyle yirmi iki yıldır ülkemize, Türkiye'mize hizmet etmiştir. Allah'ın izniyle hedeflerimiz büyüktür.
AK Parti Milletvekili Ahmet Çolakoğlu, umudun ve geleceğin adı AK Parti dedi.
Öncelikli olarak ilçe başkanımız Ali Uyar'a çok çok teşekkür ediyorum. Burada bizleri ağırladı, delegelerimizi ağırladı, vatandaşlarımızı ağırladı. Çünkü bugün onun bayramıdır, bugün onun düğünüdür. Güçlü Türkiye için bizler bugün burada dördüncü olan kongremiz için toplandık. Umudun, icraatın, geleceğin adı dedik AK Parti. Bugün bunu söyledik. Geçmişte dedik ki durmak yok, yola devam dedik. Geçmişte dedik ki her şey Türkiye için dedik.
AK Parti Milletvekili Saffet Bozkurt, halkın teveccühüyle bugünlere geldik dedi.
Gökçebey dedik, bugün Koz'da aynı heyecan artarak devam ediyor. Biraz önce Divan Başkanımız bu partinin tabelasını milletimiz astı dediydi. Yaklaşık olarak yirmi üç yıldır da halkın teveccühüyle, halkı merkez edinmiş bir siyaset anlayışıyla, halkın söylemlerini dikkate alan bir parti anlayışıyla, dava anlayışıyla bugünlere geldik. Hamdolsun. İnşallah Cumhurbaşkanımızın önderliğinde çok daha güzel hizmetlere imza atacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın diyoruz.
AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, AK Parti davası altında bir ve beraber olma vurgusu yaptı.
Aslında bir ben bir Allah biliyordu. Şimdi sadece Allah biliyor. Şöyle söyleyelim, bugün dördüncü olağan kongremizi yapıyoruz. Dördüncü olağan kongremizin Kozlu'muza, şehrimize, Zonguldak'ımıza, hemşehrilerimize, Türkiye'mize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bugün yeniden bir adım atıyoruz. Yeniden Bismillah Yeniden bir yola çıkıyoruz aslında. Mübarek olsun. Aslında şöyle, biz iki bin birde yola çıkarken tabelasını millet astı demiştik ya. Şimdi de tabelasını aslında millet taşıyor. Biz sadece milletimizin görevlendirdiği, milletimizin aslında yetki verdiği kişileriz. Biz de bu yetkiyi, bu görevi layıkıyla taşımak için çaba sarf ediyoruz. Arkadaşlar, çok büyük bir teşkilatız. Bir olmayı, beraber olmayı, kucaklaşmayı, yeniden başlamayı bugün milat sayarak başarabilmemiz lazım. Birbirimizi sevmemiz lazım. Candan sevmemiz lazım. Bugün kan bağımız olan ailelerimiz belki evlerinde, burada yok. Ama can bağımız olan büyük ailemizle birlikteyiz, kucaklaşacağız. Şimdi sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biz sizlerle, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz.
Ardından gelir ve gider tablosu açıklandı. Tekli listeyle yapılan seçimlerde mevcut Başkan Ali Duyar yeniden başkanlığa seçildi. Duyar'ın başkanlığında yönetim şöyle oluştu. Bilal Girgin, Adem Şahin, Salih Çakır, Mehmet Can Taşkın, İlayda Yılmaz, Çağdaş Kardeş, Şeyma Şensoy, Selma Kıyar, Nuray Yağbasan, Emin Alasız, Emirhan Demir, Abdülhalim Küçük, Hasan Menteşe, Erdem Çetin, Muhammed Abacı, Mustafa Ferhat Yüksel, Mehtap Emral, Serdar Ceylan, Serdar Kocabaşoğlu, Ergin Karakaş, Rasim Aydın, Erkan Kabıyık, Ali Eren Yıldırım, Emine Tütün, Emre Çakır, Talha Akır, Cemile Özdemir, Şule Emral Akgün, Bilal Mete. Diğer yandan AK Parti yirmi yedinci dönem Zonguldak Milletvekili Hamdi Uçar'a AK Parti Kozlu İlçe dördüncü olan kongresine yer verilmedi. Hamdi Uçar hayırlı olsun temennisinde bulunarak salonu terk etti.